Bölüm iki yüz yirmi iki. İftar etmekte acele etmek. Hadis bin iki yüz otuz dört. Sehl İbn Sa'd'dan, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanların iftar etmekte acele etmeleri kendileri için daima hayırlıdır. Hadis bin iki yüz otuz beş. Ebu Atiyye dedi ki, bir gün Mesruk ile birlikte Hazreti Ayşe'nin yanına girdik. Mesruk Hazreti Ayşe'ye Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ashabından iki kişi var ki hiçbir zaman hayırdan geri kalmazlar. Ancak bunlardan biri akşam namazını kılmakta ve oruç açmakta acele ediyor. Diğeri ise hem akşam namazını hem de iftarı geciktiriyor dedi. Bunun üzerine Hazreti Ayşe, akşam namazını ve iftarı yapmakta acele eden kimdir diye sordu. Mesruk da Abdullah İbni Mes'ud'dur cevabını verdi. Bunun üzerine Ayşe validemiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyle yapardı dedi. Hadis bin iki yüz otuz altı. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Allah azze ve celle şöyle buyurdu: Kullarımın bana en sevgili olanı iftar etmekte acele edendir. Hadis bin iki yüz otuz yedi. Ömer İbnül Hattab'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Gece şu taraftan, doğudan gelmeye başlayıp gündüz de batıdan kaybolup güneş kayboldu mu oruçlu orucunu açar. Hadis bin iki yüz otuz sekiz. Ebu İbrahim Abdullah İbni Ebu Evfa, Allah onlardan razı olsun, dedi ki: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir seferde beraber bulunduk. O oruçlu idi. Güneş batınca oradakilerden birine: Ey filan, haydi binitinden inerek kavrulmuş unu su ile karıştırarak bize yemek hazırla buyurdular.
O adam, ey Allah'ın Resulü, biraz daha ortalığın kararmasını bekleseniz daha iyi olmaz mı? Deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İn de bize yemek hazırlayıver buyurdu. Adam yine, hala gündüzün izleri var dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine, İn ve bize yemek hazırla emrini tekrarladı. Bunun üzerine adam binitinden indi, onlar için istenilen yemeği yaptı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu hazırlanan çorbadan içtikten sonra eliyle doğu tarafına işaret ederek şöyle buyurdu: Gecenin şu doğu tarafından gelmekte olduğunu gördüğünüz zaman oruçlunun iftar vakti gelmiş demektir. Hadis bin iki yüz otuz dokuz. Sahabeden Selman İbni Amir ed-Dabbi'den, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu: Biriniz iftar etmek istediği zaman orucunu hurma ile açsın. Hurma bulamazsa su ile iftar etsin. Zira su temizdir ve temizleyicidir. Hadis bin iki yüz kırk. Enes, Allah ondan razı olsun, der ki: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmazdan evvel birkaç tane taze hurma ile iftar ederdi. Taze hurma bulamazsa birkaç kuru hurmacıkla iftar ederdi. Şayet kuru hurma da bulamazsa birkaç yudum su içiverirlerdi.